Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda sizlerden fırsat kartından detaylı bir şekilde bahsedeceğiz.
Fırsat kartıyla alakalı yeni bir güncelleme geldi. Tam bir müjde arkadaşlar. Ne diye soracak olursanız Make It Germany'nin sitesinde size uygun olup olmadığını adım adım ilerleyerek görebiliyorsunuz. Puan sistemi artık otomatikleşti diyebiliriz.
Video geçmeden önce sizlere danışmanlık hizmetimizden bahsetmek istiyoruz. Sizin için profesyonel CV ve motivasyon mektubu hazırlıyoruz. İş başvurularınızı nasıl yapacağınızı video şeklinde gösteriyoruz. Eğer danışmanlık hizmetimizden yararlanmak istiyorsanız e-mail adresimize mail atabilirsiniz.
Fırsat kartıyla alakalı daha öncesinde birçok video çekmiştik arkadaşlar. İş arama vizesinin bir opsiyonu olarak ortaya çıktığını söylemiştik. Almanya fırsat kartının temelde 3 şartı var. Sizlere hızlıca fırsat kartını anlatmak ve uygun olup olmadığınızı nasıl öğrenebileceğinizi göstermek istiyoruz. Bu 3 temel şarttan birincisi şu. En az A1 Almancanız olmalı ya da en az B2 seviyesinde İngilizceniz olmalı. Puan kriterinin dışında olan başvuru şartı. Fırsat kartının 3 şartından birisi dil seviyesi. İkincisi ise bloke hesap arkadaşlar. 12 aylık bir bloke hesaba ihtiyacınız var. Peki ne kadar bloke hesapta göstermem gerekiyor derseniz 12.324 euro bir yıl için gerekli olan tutar.
Ayrıca nitelikli işçi olmanız ya da puan cetvelinden 6 puan toplamanız gerekiyor.
Bu arada Almanya'da kalacağınız ve işinizi arayacağınız süreç boyunca gerekli olan bloke tutarı söyledik ama bunun için bir garantör de bulabilirsiniz. O şekilde de vize şartını yerine getirmiş oluyorsunuz. Peki bu Make It in Germany'de yeni çıkan puan cetveliyle alakalı tablo nedir derseniz gelin oraya birlikte bakalım.
Make It in Germany sayfasına girdik. Şimdi burada karşımıza ilk çıkan soru hangi ırktansınız, yani hangi ülkenin vatandaşısınız?
Biz burayı arkadaşlar İngilizce olarak dolduruyoruz. 4 farklı dilde de burayı doldurabiliyorsunuz. Zaten Make It in Germany'nin böyle opsiyonları var.
En az 2 senelik mesleki eğitiminiz ya da üniversite mezunu musunuz onu soruyor. Kendimize göre doldurduğumuz için ve şıkları da söyleyelim. Evet, profesyonel bir yetkinliğim, yani bir şeyim var. Üniversite mezunuyum. Alman Yurtdışı Ticaret Odası'ndan onaylı bir yetkinliğim var. Ya da bunlardan hiçbirine sahip değilim.
Ben hemen konuya gireyim arkadaşlar. Hiçbirine sahip değilseniz zaten ilerleyemiyorsunuz. Onu hemen göstereyim. Şu şekilde fırsat kartına uygun değilsiniz. Uygun olmanız için bu şartlardan birini yerine getirmeniz gerekiyordu gibi anlatım yapıyor sizlere.
Yani ya üniversite diploması sahip olmanız gerekiyor ya da profesyonel bir yetkinliğinizin, yani mesleki eğitiminizin olması gerekiyor.
Üniversite diploması.
Çoğunluğun üniversite diploması olduğunu farz ediyoruz ve şıkkımızı bundan yana kullanıyoruz. Hatta bunu kendimize göre de dolduralım. Ben kendime göre doldurmuş olayım. Bir Türk olarak ben buraya girdim. Üniversitemi Türkiye'de okuduğumuzu farz ederek, yani Türkiye'de okuduğumu farz ederek cevabım üniversite diplomasına sahibim diyoruz.
Sonrasında sorulara devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu sistemde çok güzel bir nokta var. Opportunity Card, yani fırsat kartıyla alakalı puan sistemini hep böyle ya şundan kaç puan var, bundan kaç puan var diyoruz. Seçeneğin yanında aynı zamanda alacağınız puanı da gösteriyor. O yüzden çok kolay ve açıklayıcı bir test. O yüzden herkes doldurmasını denesin. Aşağıda linkini bırakıyoruz. Bakalım kaç puan alabiliyorsunuz, onu da görürsünüz. Bu konuyla alakalı sorularınız varsa da sorabilirsiniz.
Gelelim ikinci soruya. Yetkinliğinizi, yani mesleki eğitiminizi Almanya'da mı aldınız ya da tamamıyla ya da azınlıkla Almanya'da denk bir eğitiminiz var mı? Yani bunu sormaya çalışıyor. Umarım tam çevirebilmişimdir. Siz bu arada Google Translate kullanarak da çevirebilirsiniz. Ama sormak istediği şey denkliğin var mı yok mu? Kısacası bu. Bunu nasıl görüyoruz? Eğer Türkiye'de üniversite okuduysanız Anabin'e giriyorsunuz. Anabin'e girdikten sonra H+ yazıyorsa sizin denkliğiniz var demektir. Yani Almanya'da sizin okuduğunuz bölüm tanınıyor demektir. H+ yoksa da evet,
H olduğunda da yarı denkliğiniz var. Orada tamamlayabiliyorsunuz. Eğer üniversitenizin denkliği yoksa arkadaşlar danışmanlık şirketleri var. Onlarla Almanya'dan denkliğinizi alabilirsiniz ve 4 puanı elde edebilirsiniz. Bunun için de bir ücret ödemeniz gerekiyor.
Bilkent Üniversitesi'nde ekonomi okuduğumuzu farz ederek, yani farz ediyorum, İngilizce'de okuduğumu farz ediyorum. O yüzden cevabıma evet diyorum ben. Almanya'da benim diplomam geçerlidir'e tıklıyorum. I don't know'a da tıklayabilirsiniz.
Üniversiteden mezun olduysanız ve üniversiteniz arkadaşlar H plus ya da H olarak çıkıyorsa Anabin'de fırsat kartınız zaten puan sistemine dahil olmuyorsunuz. Direkt fırsat karta uygun oluyorsunuz. Diğer videonun en başında saydığımız iki şartla karşılıyorsanız Almanya'nın fırsat kartına başvurabilecek durumdasınız. Şimdi üniversite mezunu olmayanlar için nasıl bir yol izlenebilir ve onlar puan kriterini karşılayabiliyor mu ona bakalım aslında. Bu sistem daha çok onlar için önemli.
Burada o zaman yine en başa gidiyoruz ve mesleki eğitimim var'a tıklıyoruz.
Aynen öyle.
Mesleki eğitimim var dedikten sonra
Mesleki eğitim aldıysanız veya ön lisans yaptıysanız ama denkliğiniz henüz çıkmadıysa arkadaşlar burada puan tablosunda devam edebiliyorsunuz.
buradaki en önemli nokta şu. Aldığınız mesleki eğitim kaçıncı maddeden diplomanızı aldınız ve bu aldığınız diploma Almanya'da denklik alıyor mu almıyor mu? Bize çoğu zaman danışanlarımız belgelerini yolluyorlar ama çoğu aslında Almanya'da geçerli değil. O yüzden belgenizin Almanya'da geçerli sayılabilecek mi sayılamayacak mı bunu öğrenmeniz gerekiyor.
İki önemli nokta var arkadaşlar. Bir, denkliğe uygun musunuz değil misiniz? İkincisi, denkliğe uygunsunuz ama denkliğiniz var mı yok mu? Bu ikisi önemli noktalar.
Burada farz edelim ki denklik alabileceğiniz bir
Durumdasınız.
evet.
Denklik alabileceğiniz durumdasınız ama denkliğiniz yok. Neye tıklıyoruz o zaman?
Şu anda evet.
Not yet. Şu anda yok. 0 puan. Şimdi arkadaşlar burada size sorular gelmeye başlıyor. Sizin dil seviyenizi soruyor. Yani dil seviyenize göre puan alıyorsunuz.
Burada eğer Almanca biliyorsanız A1 ya da üstü ona tıklıyorsunuz. İngilizce B2 ya da üstü varsa ona tıklıyorsunuz. A1 Almancam var ve B1 İngilizcem varsa ona tıklıyorsunuz.
Hiçbiri yoksa arkadaşlar zaten fırsat kartına uygun olmuyorsunuz. O yüzden A1 Almanca ve B2 İngilizce temel şart olarak geliyordu. Onların var olduğunu saydığımız için Almancanızın en az B1 olduğuna tıklıyoruz.
Evet.
Şimdi burada sizin Almanca seviyenize göre puan vermeye başlıyor size. En yüksek puanı B1 üzeri Almancanızdan alabiliyorsunuz. Bu da 3 puana tekabül ediyor.
Eğer B1 Almancanız varsa 2 puan, A2 Almancanız varsa 1 puan, diğer ikisi 0 puan.
A1 Almanca vize şartı olarak geçerli oluyor. Yani fırsat kartında bir geçerliliği var ama üniversite mezunuysanız ve denkliğiniz varsa bu durumlarda ancak A1 Almanca ile fırsat kartını deneyebilirsiniz. Puan sisteminde A1 hiçbir işe yaramıyor.
O zaman ortalamayı seçelim B1.
Ortalama B1. Devama tıklıyoruz. 2 puanımızı buradan alıyoruz. Burada bize bir opsiyon sunuyor. Bu benim birazcık kafama takılmıştı açıkçası. Hem Almancadan hem İngilizceden aynı anda puan alabileceğini gösteriyor.
Evet ama burada yüksek, çok yüksek bir puan istiyor. C1 İngilizcesi olan bence çok az insan vardır.
Hem B1 Almanca hem C1 İngilizcesi olan çok çok az insan vardır.
Çok az insan vardır. O yüzden İngilizce bilmiyorum'a tıklıyoruz. Çoğunlukla bize danışmanlık alan danışanlarımız şu soruyu soruyor. Almanya'ya ben kesin gitmek istiyorum. Hangi dili öğreneyim, ikisini de bilmiyorum. Şimdi bu durumda gördünüz. İngilizce bilmek fayda etmiyor. O yüzden İngilizce öğrenmek yerine Almanca'ya ağırlık vermelisiniz.
Bunu ama baştan başlayanlar için söylüyoruz. Yani Almanya'ya gitmek isteyen ve hiç bilmeyenler için Almanca öğrenmeniz daha doğru olur diyoruz.
Evet. Hiçbir şey bilmeyen.
Ama dünya genelinde hangi ülke olursa olsun gitmek istiyorum, hangi dili öğreneyim derseniz elbette ki İngilizce öğrenmenizi tavsiye ederiz. Daha fazla ülkede geçerli olduğu için.
Onun dışında gelelim yaşa. 18 ila 34 yaşın arasındaysanız 2 puan alıyorsunuz. Eğer 35 ila 39 yaş arasındaysanız 1 puan alıyorsunuz. 40 yaşın üstündeyseniz 0 puan alıyorsunuz.
Yine bizi izleyen kitlemizin çoğunluğu istatistiklere dayalı olarak söylüyorum arkadaşlar.
Tam onu diyecektim.
18-34 yaş arasında olduğu için ona tıklayacağız.
Ve altta status kısmı, kaç puan aldığınızı sürekli görebilmek muhteşem bir şey.
Sistem çok iyi.
Evet, biz genel başvuruyoruz ama sizin dediğimiz gibi kendinize göre bunu doldurmanız gerekiyor. Burada daha önce iş deneyiminiz ya da üniversite okuduysanız, üniversiteyi tekrar sorması aslında ilginç olmuş.
İş deneyiminiz var mı? Üniversite diploması. Bu 2 yıllıklar için mi?
Evet, olabilir.
Burada evet diyoruz. Çünkü yani evettir yani.
Fırsat kartının önceki videolarını izlediyseniz arkadaşlar bu iş deneyimi içinde puan sisteminin olduğunu biliyorsunuzdur. İzlemediyseniz de puan sisteminde aslında iş deneyimi içinde bir puan var. Bunu da burada söyleyeceğiz tekrardan. İş deneyiminizde alabileceğiniz puan kaç yıl içinde kaç sene çalıştığınız ile alakalı. Şimdi puan sistemine bakacak olursak son 7 yıl içerisinde 5 yıllık iş deneyiminiz varsa 3 puan alıyorsunuz arkadaşlar.
5 yıl içerisinde 2 yıllık iş deneyiminiz varsa 2 puan, 2 sene veya daha az şey varsa da 0 puan. Herkes de bence yine herkese hitap edecek bir şekilde 2 puana tıklıyoruz.
Yine söylüyorum, fırsat kartında son 5 yıl içerisinde 2 yıllık iş deneyiminiz varsa 2 puan alabiliyorsunuz. Fakat bu 2 yıllık iş deneyiminiz yine denkliğinizi alabildiğiniz iş ile alakalı olmalı.
Şanslıyız arkadaşlar. Congratulations kelimesi geldiyse 6 puan ile Almanya'ya paranız da varsa blok hesabınız ve diliniz gitmeye uygunsunuz demektir. Bize sonrasında ne yapmamız gerektiğini açıklıyor. Ve devam ettiğimizde Proof of Language Skills, yani İngilizcenizi ya da Almancanızı belgelerle kanıtlayabiliyor olmanız gerekiyor. Ya ben A1'im, B1'im, konuşabiliyorum, edebiliyorum. Yok. Bir belgeye ihtiyacınız var.
Sınava gireceksiniz.
Belge alabileceğiniz kurumlar zaten en popüleri Goethe Institut Almancası. Ya Almanca sınava girmek istiyorsanız İngilizcesi TOEFL ya da IELTS. En altı doğru indiğinizde de verdiğiniz cevapları görebiliyorsunuz. Ayrıca buna uygun olduğunuz için de en yakın konsolosluğa müracaat etmenizi öneriyoruz gibisinden bir yazıda yazmışlar.
Fırsat kartıyla alakalı daha fazla sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer gerçekten de desteğe ihtiyacınız varsa bizden danışmanlık alabilirsiniz. Aşağıya dediğimiz gibi mail adresimizi bırakıyoruz. Oradan bize mail atarak bilgi alabilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz arkadaşlar bizleri beğenmeyi, aşağıdan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.